Allah rızası için bu C D'yi çoğaltmayın. İstiyorsanız ben size gelip fikri anlatırım. Adam soruyor bana diyor ki anlat bir fikra. Şimdi diyeceğim ki ver beş milyon hepsini dinle. Oflu Ali iftiharla sunar. Fıkralar bir. Bizim köyde kasabın Ömer var. Almanya'dan getirdi bir tane ağaç motoru. Bizim Meksik emiceyle beraber köylü inanır mısın? Ağaç motorundan üç güne bir gürgen ağacını kestik. Niye? Biz bilmiyoruz ki, biz sürte sürte kesiyoruz. Ömer geldi la dedi bunun motorunu niye çalıştırmadınız? La bunun motoru da mı var? Bir çalıştırdı gürgenleri kesiyor gidiyor saniyesinde. O arada Meksik emice parmağını kesiyor. Biz hemen parmağı kabayırık beş on kişi doğru Trabzon'a Numune Hastanesi'ne. Doktor bey Meksut emice parmağını kesti. E doktor diyor ki tamam parmağını kesti de hani Meksut. Biz diyoruz ki onu da mı götürecektik diyor. Şimdi domuz avına çıktık köyde. Tamam, herkeste tüfek var, Meksut'ta yok. Meksut taşın üzerine oturuyor. Biz domuzu at ayrı at ayrı vuramadık. Vuramadık domuzu tabii, mermiyle bitti. Biz attık tüfekleri kaçardık. Domuz alttan yukarı geliyor. Ben dedim lan Meksut haydi kaçsana lan domuz geliyor. Meksut aynen öyle dedi. Ben domuza bir şey etmedim ki. Bu şiveyi ömrümde hiç değiştiremedim. Karadeniz şivesini asla değiştiremedim. bin dokuz yüz yetmişte İstanbul'a geldim. Halen de aynı şiveyle konuşuyorum. Ömrümde bir defa yanlışlıkla kibar konuştum. Böyle sosyete konuştum. O da hayatımı kurtardı gerçi ama hiç değiştiremedim. Yani konuşmam orijinal, böyle yapmacık hiçbir şey yapamıyorum. E, yetmişte anam elli bin lira verdi bana, İstanbul'a geliyorum. İlk defa geliyorum İstanbul'a. Bir jeton da verdiler bana ki haremden ararsın, amcan seni gelir alır. Ben de tabii saf saf geldim, otobüsten indim. Gittim e, amcama haber vereceğim. İlk defa İstanbul'a geliyorum. E, telefon kulübesine girdim, jetonu attım, numarayı çevirdim. Karşıma bir karı çıktı. Sayın abonemiz, bu bir teyip kaydı. Ben yalvarıyorum karıya. Diyorum ki hanımefendi ilk defa geldim. Emiceme geldim diyeyim, ondan sonra ne yaparsan yap diyeyim. Yarım saat karıya yalvardım ben. Karı aynı şeyleri tekrar ediyor. En son telefon kulübesi tekmelenmeye başladı. Bir tanesi dedi kardeşim konuşacaksan konuş ya, biz de konuşacak. Dedim ha buraya bir karı var, emicemle görüştürmeyi beni. Adam anladı işi hemen. Ayzi'yi yerine koydu, jeton geri geldi. Ben gene uyanamıyorum bir şey diyelim, Allah razı olsun. İyi karıydı, jetonumu geri verdi bana. bin dokuz yüz seksen beşte büroda oturuyorum, soba satarız o zaman. Oflu'nun bir tanesine soba sattım. Dedi la Oflu bunda bir hata olmaz diyeyim. Olmaz dedim hacı amca. Abi sobayı aldı gitti, bir iki saat geçti aradan, sobanın kenarı çizik, ben ne bileyim. Aradı telefonla büroyu, ben kaldırdım telefonu, daha alo demeden Adam bir başladı senin sattığın sobanın da senin de bir kalaya başladı bana. Nefesimi tuttum, ömrümde ilk defa o zaman kibar konuştum. Sayın abonemiz bu bir teyip kaydı deyince adam hay Allah teybe soyduk diye telefonu kapattı. Öyle kurtardım, bir hafta sonra adam gördü beni Kartal'da, dedi ki ofle dua o teyip çıktı karşıma, yoksa seni mahvetmiştim. Halbuki ben idim. Bazen e, böyle çok incelip de kibar olmak da e, iyi bir şey değil. Çünkü Temel bir büfe açtı. Büfeye geldi sosyete aile çocuğu. Affedersiniz Temel Bey, bir Marlboro sigarası rica edebilir miyim? Temel diyor ki oğlum parayı vermeyecek misin? Niye karı gibi yalvarıyorsun? Şimdi amcaoğluyla ben on beş gün önce geldim ya İstanbul'a. Diyor ki beni gezdir. E ben nereye biliyorum? Ben Kadıköy'den e, Sirkeci'ye, Sirkeci'den Üsküdar'a öyle dolandırıyoruz. Amcaoğluyla beraber gittim. Gezdiriyorum onu şimdi. Götürdüm onu, o Eminönü'nde cami var ya, büyük cami. Onun etrafına dolandı duruyoruz. Sonra sen İstanbul'u gezdiriyorum ha. Oradan geçtik Galata Köprüsü'nden geçtik karşıya. O zaman jeton yok. Bilet vardı. Kağıt bilet vapurlara. Biz aldık vapura bilet. Şimdi bu tarafa geçecek şimdi. Girdik o Kadıköy iskelesinin oraya, şey Karaköy iskelesinin oraya oturuyoruz şimdi. Akşam saat dörde kadar sohbet ettik Emicoğlu'yla. Akşamüstü dayanamadım ben sana, bir adam geldi. Dedim hemşerim, ha bu vapur ne zaman kalkacak? Dedi hangi vapur? Dedim bu vapur değil mi? Dedi oğlum bu iskeledir, vapur kafadan yanaşı gidiyor on beş dakikada bir. Ben sallanıyor diye iskeleyi vapur biliyorum. Çözecekler Galata'ya gidecek. Bir gün de bir uşaklarla, şimdi ben o zaman tabii kucuğum, takım elbise giyerim, krem tuvalet giyinirim tabii. Ben tabii karşıdan kurstan geliyorum, Üsküdar iskelenin oraya beni karşılayla yedi sekiz kişi kız tavlamaya gidiyoruz. Emin'in, Peyram, Kasabın, Kasabın, Meksut bunlar şimdi Kasabın, Meksut iri yarı, tamam mı? Ben gelirim, beni takım elbiseli olduğum için ön tarafa alıyorlar. Ben kıza yavrum diyorum, onlar altta arkadan yavrum diye sekiz kişi <laughs> tekrar ediyor aynı lafı kıza. Önümüze bir kız düştü. Ben yavrum dedim kıza şimdi. Onlar da başladılar yavrum diyorum. Ama kız rahatsız oluyor. Biz takip ediyoruz. Yani tabii laf atar. Kız tavlayırık ya. Tam o Üsküdar İskele Camisi'nin oraya meydan var. Çeşmenin oraya geldik arkadaş. Bir genç bir çocuk. Boyu var ya bir metre var yok. Bizi bir durdurdu. Yedi kişiyik. Lan kardeşim dedi ya, bir kıza bir kişi laf eder dedi. Sekiz kişi yedi kişi bir kıza laf eder mi dedi ya. Ayıp değil mi deyince. Kız zaten orada rahatsız oldu, hemen kaçtı gitti tabii. Arkadan ben de tabii hemen ön tarafa arkama yedi kişi var arkadaş dedim. Sana ne dedim adama, çocuğa tabii o zaman genç bir çocuk. Sana ne deme kalkma diyeyim, Mesut Meksut beni geri çekiyor. Diyor ki sen diye karışma, ben işini bitireyim der demez abi çocuk bir ellerini sivridi, bağ bir yumruk çeneden, ben aynı yere uzandım. Yağmur da yağ, elbiselerimle beraber rezalet içindeyim. Daha kalkamıyorum zaten de. Abi kalkana vuruyor, kalkana vuruyor adam. Ben dedim lan Meksut kalkma, en çok Meksut tatlı. Diyorum ya oğlum kalkma yatma, yerde bir şey demiyor adam. Bizi var ya yedi kişiyi zerzebil kesti. Adam var ya öyle dövdü bizi ki.
En son Çinili karakolundan polis geldi. Ekip bizi aldı götürdü. Şimdi komiserin yerine ben oturayım. Benim karşıma o çocuk oturuyor. Bizi döven çocuk. Meksut arkamda. İri yarı ya. Meksut da öyle bir kuvvetli adam ki. Komiser dedi ki beyefendi bundan davacı mısınız bu arkadaştan? Boksörmüş, sizi uyarması lazım. Dedim komiserim yedi kişiyi döven adama bir madalya da senin takman lazım. Ben davayı bağışladım. Adam kalktı, komiser dedi senden de öyle bekledim. Meksut asılı davayı bağışlamadı. İyiyse değil mi adam kalktı, öpüştük falan filan, barıştık. Çocuk o kadar kibar çocuk ki abi buyurun dedi bir çay içelim dedi. Hepimiz karar verdik gitme. Meksut diye ben gelmiyorum. Oğlum dedim söz verdi daha dövmeyecek bizi. Gel dedim tamam. <laughs> Meksut hayatta gelmem dedi, çıktı dışarı. Çıktık, çıktık dışarı tabii. Meksut'un baktım pantolonun paçaları çorabının içine. Dedim oğlum burası İstanbul dedim. Bu manyak mısın dedim abi pantolon paçalarını çorabın içine niye koydun?